Bankası kararını açıkladı. Tekrardan bir 250 baz puanlık bir faiz indirimine gidildi. Bu faiz indirimine gidilmesi neticesinde ilimizde gayrimenkul sektörüne yansıması ne şekilde olur? Ne bekliyorsunuz?
Şimdi biz daha fazla bir indirim bekliyorduk fakat devlet yetkililerimiz öyle uygun görmüşler. Bunun karşılığında inanıyoruz ki konut kredi faiz oranlarında da ciddi bir düşüş yaşanacaktır. Zaten son aylarda bir hareketlilik yaşıyorduk. Şehrimize de bu yansıdı kredi kullanmam anlamında. Ama tabii ki eski günleri arıyor muyuz? Çok arıyoruz. Çünkü ciddi anlamda kredili müşterilerimiz beklemekte. Bunların hepsi de konut kredilerinin eski düzeylere düşmesi yönünde. Ama tabii o günleri bir daha bulabilir miyiz? 0.69 oranları, 0.70'leri, 1'leri. Bu bizim için bir hayal gibi gözüküyor ama inanıyoruz ki bu gidişle bu rakamlara ulaşacağız. Şehrimizde de zaten üretim anlamında yeni inşaatlar üretiliyor. Bunlara da ciddi katkı sağlayacaktır bu indirimler ve kredi kullanma anlamında. Bu durum bu.
Şu an için birikim olan kişilere bir öneriniz var mıdır? Yastık altında altın olanlar vardır veya mevduatta bekleyenler vardır.
Tabii ki şimdi biz en güvenilir liman her zaman söylediğimiz gibi gayrimenkul diyoruz. Zaman zaman işte altın, döviz, borsa veya işte sanal paralar gündemi yaratsa da vatandaş için çok kazandırıyor gibi gözükse de bunun son durağı her zaman için söylüyoruz. Çünkü ben bu işin içinde doğdum, büyüdüm. Yani bu dünkü bugünkü değil. Yıllardır söylenen şeydir. Gayrimenkul her zaman kazandırır. Ama ne yazık ki şu içinde bulunduğumuz ekonomik şartlar içerisinde gayrimenkul son 1-2 yıldır biraz yatırımcımıza biraz üzdü. Gerek bu kira getirisi anlamında, gerek mülkiyetlerin değer kazanmaması anlamında. Ama inanıyorum ki bu birdenbire pik yapabilir. Tabii ki vatandaşımız altında da parasını değerlendiriyor. Dolarda da, euroda da veya daha farklı şekillerde de. Ama şu an bunların ben yeteri kadar yükseldiği kanaatindeyim. Yani her an yarın ne olacağı bileceği meçhul bir durumda. Bunu şu anda değerlendirip altınlarını gayrimenkule dönebilirler. Çünkü piyasa şartları daha iyi düzeylere düştüğü zaman inanın o birikimleri bir gayrimenkul almaya yetmeyebilir. Ki bunun karşılığında faizde de parasını değerlendirenler var. Hatta evini satıp faize koyan vatandaşımız da var. Bunu 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda da büyüklerimizden duyduğumuz konular var. Anlattıkları hadiseler var. Bunların o paraları tamamen kaybettikleri, bu paraların tamamen silindiğini ve gayrimenkullerin çok ciddi bir şekilde kazandığı hep kulağımızda küpedir bizim için.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.